Arkadaşlar standart sapmanın düşük olması öğrencinin istikrarlı olduğunu gösterir. Buradaki öğrencilerin standart sapma puanları karşılaştırıldığında en küçük standart sapma Hümeyra'da olduğu için Hümeyra daha istikrarlı olacaktır. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar veri grubunun standart sapmasını hesaplayabilmek için öncelikle aritmatik ortalama ifadesini hesaplayalım. Buradaki veriler toplandığında on sekiz, yirmi, otuz ifadesi elde edilir. Ve burada toplamda beş veri olduğu için bu ifade beşe bölündüğünde buradan altı elde ediliyor. Arkadaşlar standart sapma ifadesini hesaplarken ne yapıyorum? Karekök içerisinde alt tarafa veri sayısının bir eksiğini yani dördü yazıyorum. Yukarıya ise şunu yazıyorum. altı ile ikinin farkı dörttür. Karesi ne yapar? on altı yapar. Artı. dört ile altının farkı ikidir. Karesi ne yapar? dört yapar. altı ile altının farkı sıfırdır. Karesi sıfır yapar. Artı sekiz ile altının farkı ikidir. ikinin karesi dört yapar. Benzer şekilde on ile altının farkı dörttür ve bu ifadenin karesi de on altı yapacaktır. Bu durumda değerli arkadaşlar bu ifadenin buradan kök on olduğu görülür. Doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar standart sapmayı hesaplayabilmek için öncelikle aritmetik ortalamayı hesaplıyorum. Aritmetik ortalama ifadesi buradaki dört verinin toplamı on iki ne yapar? yirmi dört yapar ve bu ifadeyi arkadaşlar veri sayısı olan dörde böldüğümüzde buradan altı elde ediyoruz. Hemen standart sapmayı hesaplamak için karekök açıyorum ve karekökün paydasına ne yazıyorum? Burada veri sayısı dört olduğundan burada dördün bir eksiği olan üç bulunmalıdır. Arkadaşlar beş ile altının farkı birdir ve bunun karesi ne yapar? bir yapar. yedi ile altının farkı birdir, karesi birdir. dokuz ile altının farkı üçtür, karesi dokuzdur. Benzer şekilde üç ile altının farkı üç, karesi ne yapar? dokuz yapar. Yukarısı görmüş olduğunuz gibi ne yaptı? yirmi yaptı. on sekiz, yirmi yaptı ve buradan da arkadaşlar S ifadesi ne olarak elde edildi? Kök yirmi bölü kök üç olarak elde edildi. Arkadaşlar kök yirmi ifadesi burada iki kök beştir. Alt tarafta kök üç varsa hemen ne yapacağım? Bu ifadeyi kök üç ile genişleteceğim. Burayı kök üç ile genişlettiğimiz durumda buradan ne elde ediyorum? iki kök on beş bölü üç ifadesini elde ediyorum. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar verilen veri grubunda en küçük değer yedidir. En büyük değer de on beştir. Bu durumda en büyük değerden en küçük değer çıkarılırsa bu grubun açıklık değeri bulunur. on beşten yediyi çıkardığımda buradan sekiz elde ettim. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar en büyük değer otuz iki ise demek ki A veya B ne olmalıdır? otuz iki olmalıdır. Varsayalım ki burası otuz iki olsun. En küçük değer yirmi ise demek ki A veya B yirmidir. O zaman buranın da yirmi olduğunu söylersem A'nın ve B'nin toplamı elli iki yapacaktır. Doğru yanıt E seçeneğidir.
Arkadaşlar verilen veri grupları incelendiğinde üçüncü öncülde hiç sapma olmamış ve bütün veriler birbirine eşit gelmiştir. O halde buranın standart sapması sıfır gelecektir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar burada mod on altı ise demek ki en fazla tekrar eden değer on altıdır. Bize x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri sorulmuş. Bakın dikkat ederseniz on sekiz sekiz defa, on dokuz defa tekrar ediyor. O halde burada x'in en azından dokuzdan büyük olması ve en az değerinin on olması gerekmektedir. Doğru yanıt B seçeneği. Arkadaşlar hangi öğrencinin daha başarılı olduğunu araştırıyoruz. Burada başarı standart sapma değil aritmetik ortalamadır. Peki aritmetik ortalaması en yüksek olan kişi kimdir? Betül'dür. O halde Betül daha başarılıdır. Başarılıdır. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar burada hangisinin daha istikrarlı olduğu sorulmaktadır. İstikrar dendiğinde standart sapmaya bakılmalıdır ve standart sapması küçük olan daha başarılı olacağından burada en küçük standart sapma Eren'dedir. Doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar ilçelerin aritmetik ortalaması hesaplandığında her birinin aritmetik ortalamasının sekiz olduğu görülür. Bütün verilerin toplamı otuz ikidir ve dört tane veri olduğundan dörde bölündüğünde A, B, C, D, E şehirlerinde ortalama yapılan kaza sayısı sekizdir. Ancak E şehrinde arkadaşlar sayılar arasında daha fazla fark olduğu için bu şehirde kaza yapma olasılığı daha yüksektir. Çünkü standart sapması daha yüksek gelecektir. Doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar birinci öğrencinin aldığı puan bir, iki, üç, dört, beş ve nedir? altıdır. Bir sonraki öğrencinin aldığı puan iki, üç, dört ve beştir. Bu öğrencinin almış olduğu puan iki, üç ve dörttür. Bu öğrencinin aldığı puan dört, dört de buradan sekizdir. Bu öğrencinin aldığı puan ikidir. Bu öğrencinin aldığı puan gene ikidir. Ve bu öğrencinin aldığı puan da üç, dört, beş, altı ve yedidir. Hemen bu grubun aritmetik ortalamasını hesaplayalım. Şu ikisinin toplamı on bir, on beş, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi ve otuz dört. Arkadaşlar veriler toplamı otuz dört, toplamda veri sayısı da bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedidir. Bu ifade yediye bölündüğünde buradan dört buçuk ifadesi elde edilmez. O halde E seçeneği yanlıştır. Doğru yanıt E seçeneği.